Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde mezarlığa bırakılan çantada 2 aylık olduğu tahmin edilen bir bebek cesedi bulundu.
Olay Karaköprü ilçesine bağlı Mehmetçik Kırsal Mahallesi sınırları içerisinde bulunan mezarlıkta yaşandı. Edinilen bilgiye göre mezarlık ziyaretine giden vatandaşlar mezarların arasına bırakılmış bir çanta fark etti. Çantadan şüphelenen vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden polis ekipleri çantayı açtıklarında korkunç bir manzara ile karşılaştı. Çantanın içerisinde bir bebek olduğunu gören polis ekipleri sağlık ekiplerine haber verdi.
Seninki şey programı yapmaya başladı.
Olay yerine giden sağlık ekipleri erkek olan bebeğin hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri inceleme ekipleri mezarlıkta ve çanta üzerinde inceleme başlattı. Bebeğin ölmeden mi yoksa öldükten sonra mı bölgeye bırakıldığı konusunda herhangi bir bilgi elde edilemez iken polis ekipleri bebek ile çantayı bırakan kişi ya da kişileri belirlemek için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.